Şimdi bir başka sıcak gelişme Beşiktaş özelinde. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nun bir sakatlığı vardı. Mücadelede bildiğiniz gibi oyuna girdikten üç dakika sonra sakatlanıp çıkmak zorunda kalmıştı. Oyuncu ile ilgili yapılan açıklamada şu ifade yer aldı. M R görüntülenmesinde sol uyluk üst adalesinde kas, tendon bileşkesini içeren gerilme ve kısmi yırtık tespit edilmiştir denildi Mustafa Erhan Hekimoğlu için. Şimdi e, ne kadar sahalardan uzak kalır bilgisi yer almıyor ama artık sakatlıkları göre göre aşina olduk.
Evet. Hı hı.
iki üç hafta yine sahalardan uzak kalacak gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Tam da sakatlıktan da yeni dönmüştü halbuki. Ümit ediyoruz en kısa zamanda e, sağlığına kavuşmuş bir şekilde geri döner. Tabii Beşiktaş'ta da biraz sonra konuşalım. Tammy Abraham'ın yedeği yok şu anda. Mustafa Erhan Hekimoğlu tek de orada.
Evet.
Onun da sakatlığı, bakalım Beşiktaş'ta bir transfer e, hareketliliği yaşanacak mı santrafor bölgesi? Ki Sayın Başkan'ın ifadesi vardı, almamız gerekiyor demişti.
Evet. İsterseniz başlayayım. Hı hı. Porto'da oynayan Deniz Gül, Beşiktaş'ın yerli santrafor adaylarında birinci sırada. Bunu haberleştirmiştim de. A Spor ekranlarında da paylaşmıştım. Deniz Gül listede yer alan isimlerden birisi. Umut Nayir ile ilgili yine araştırmalar yaptım bugün gün içerisinde. Sosyal medyada zaman zaman telaffuz edildi Umut Nayir ismi ama Konyaspor cephesi ve oyuncuya yakın kaynaklar bu, bu iddiayı doğrulamıyor. Doğrulatamadım bu iddiayı, bunu söyleyebilirim. Bunun dışında Mustafa Erhan Hekimoğlu'na geçmiş olsun. Muhtemeldir ki o sakatlık süreci yirmi bir yirmi beş gün arasında, bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Tabi burada oyuncunun da e, o süreci hızlı tamamlaması kendisiyle ilintili bir durum. Zaman zaman daha erken de dönebiliyorlar ama ortalaması bu. E, kanat pozisyonu için arayışlar devam ediyor. Kanat pozisyonuna da transfer yapacak Beşiktaş. E, Taylan Bulut geldi sağ bek pozisyonu için. Bendeki ilk bilgi şuydu. Bilmiyorum sizde var mı o bilgi? Sağ bek pozisyonu için yabancı oyuncu kullanılacaktı ve Svensson'dan çıkılacaktı.
Doğru.
Taylan Bulut geldi. Bonservis ödemesi yapıldı Taylan için. Buradaki stratejiyi merak ediyorum ve araştırıyorum. Çünkü Svensson'la ilgili bundan bir buçuk ay önce haberleştirmiştik de, hatta o süreci buradan da selam olsun Furkan Yıldız da takip ediyordu. Svensson'la ilgili süreç şuydu. Ee, yabancı sağ bek geldi. Yönetim oyuncuyla yollarını ayırmak istiyordu. Burada belki strateji değişmiş olabilir ama bendeki bilgi yönetimin çok fazla sıcak bakmadı Svensson'a.
Peki Beşiktaş oyuncudan çıkmakta zorlanırken Svensson'dan direkt çıkabilecek mi? Svensson'un takım hazır mı?
Svensson'un aldığı ücret Beşiktaş'ta bir nokta bir diye biliyorum. Adana Demirspor'dayken de bir nokta üç alıyordu. Ee, o süreci takip etmiştim ilk geldiğinde.
Svensson'la ilgili yani Svensson, Anadolu'dan teklifler vardı Svensson'a. Anadolu'dan Anadolu'dan birçok takım Svensson'u istedi.
Hazır mı peki gitmeye? Yani
Ama bu rakamlara değildir.
Yakın dönemde de isteyenler oldu. Ancak bu rakamlara değil. Mesela Beşiktaş'ta bir alıyorsanız Anadolu Kulübü'ne gittiğinizde en az fiyat olarak bir buçuk istersiniz. Çünkü İstanbul'da yaşamak, Beşiktaş gibi bir camiada oynamak farklı bir duygu ve inanılmaz bir avantaj. Kocaeli Spor'un bir ilgisi vardı. Kocaeli Spor o pozisyona transfer yaptı. Ayrılık gerçekleşirse ben ülkesine döneceği düşüncesindeyim. Kayseri Spor'la ismi anıldı. Kayseri Spor cephesine sorduğumda ilgimiz yok denildi.
Yani Kayserispor'un ben de gündeminde hiç duymadım. Yani Svensson konusunda Kayserispor'un atılımları var.
Yani bir de Gökhan Sazdağ var orada.
Ee, yani Gökhan'ı plaselemek ya da şöyle Adana Demir döneminden gelen bir Svensson'a alışkanlığı da var. Biliyorsun Kayserispor'un sportif direktörü de Adana Demirspor'dan geldi, Muhammed Türkmen.
Evet. Evet, Muhammed Türkmen.
O yüzden, o yüzden de burada Svensson'la ilişkilerde yanılmıyorsam Muhammed Türkmen Svensson zamanında Adana Demirspor'daydı. Doğru muydu?
Kontrol ediyorum. Evet, kısa bir dönem çalıştı, doğru.
Değil mi? Öyle, öyle bir dönemi de vardı. O yüzden de oradaki diyaloglar, ilişkilerde kapı bir anda Svensson Kayserispor'u açar mı?
Evet.
E, ama burada da şunu söyleme. Evet, Kayserispor bonkör bu arada transferde bu aralar. E, ama yine de maaşının bir kısmını mutlaka e, Beşiktaş'ın karşılaması gerekir. Bir ara Başakşehir'in adı Svensson'la anılmıştı. Olmamıştı o süreç. Transfer dönemi hemen başında.
Evet.
E, muhtemelen de Beşiktaş sağ bek mevkisini tam olarak organize etmeden çıkmak istemedi Svensson'dan. Svensson'dan. Böyle bir durum vardı ama e, şu an için açıkçası Beşiktaş kadrosunda Svensson'un en son problem olduğunu düşünüyorum.
Net. Bu arada sağ bek demişken bir sağ bek haberi verebilir miyim?
Yani Beşiktaş kadrosunda evet.
hangi takımda?
Süper Lig'den. Süper Lig. Antalya, evet, Antalya Spor Yusuf Atal'la ciddi şekilde ilgileniyor.
Hızlı olursa sevinirim.
Bir dönem Adana Demirspor'da da oynadı. Çok ciddi şekilde ilgileniyor. Ee, aşamada kaydettiler. Bu bilgiyi de aktarmış olalım. Sağ bek, sağ bek diyoruz. Ee, yani bugün gün içerisinde bilgim olmuştu. Hı hı. Haberleştirmemiştim. Burada sözlü olarak da söyleyelim.
Ben peki şunu sorayım. Beşiktaş, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu arada bir Beşiktaş girebilir mi bu denkleme? Ya da bir başka deyişle Benfica, madem öyle siz elinizi böyle geriye doğru çektiniz rakam olarak, ben bu rakama Fenerbahçe vermektense Beşiktaş'a veriyorum deyip reste rest gibi farklı bir noktaya gider mi iş?
Futbol bu olabilir. Yani futbolda olabilir. Yani futbolda olabilir. Çok böyle keskin konuşmamak lazım. Sayın Başkan Serdal Bey'in ciddi şekilde bu konuyla ilgili açıklamaları var. Kerem'le alakalı. Benfica Kulübü'yle zaten Beşiktaş'ın ilişkisini de biliyoruz. Ben bu konuda keskin konuşmayacağım.
Çünkü futbol her şey olabilir.
Doğru.
Bir anda her şey değişebilir. Beşiktaş daha önce bu süreci Gedson Fernandes'le yaşatmıştı, hatırlarsın. Gedson Fernandes Galatasaray'a gidecekti. Fakat o süreçte Beşiktaş oyuncuyu bir anda transfer etti. Ardından Çaykur Rizespor'a kiralık olarak gönderdi. Futbolda her an her şey olabilir. Transferde özellikle imzalar atılmadan hiçbir şey konuşamam, söyleyemem. Kaldı ki e, özellikle de bu sezon Süper Lig'de üç önemli takımımız başta olmak üzere her takımdaki transfer gelişmeleri an be an değişebiliyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Bu mevcut ekonomik durum, futbolcu pazarının az olması ve erken başlaması ligimizin ve bizim ligimiz devam ederken Avrupa'da eleme maçlarının oynanması süreci etkiliyor. Dün mesela çok çok önemli takımların maçları vardı. Bir anda forma giyen oyuncular gol atıyor maçlarda, fiyatı artabiliyor. Örneğin e, dün mesela Gaziantep cephesiyle konuştum. Beşiktaş'ın rakibi e,
Saint Patrick's'te mi?
turdaki Saint Patrick's değil, yeni rakibi hı hı.
Ha, şimdiki Lozan, İsviçre temsilcisi Lozan.
Lozan. Lozan'da, evet, İsviçre temsilcisi Lozan'da forma giyen Sene vardı. Ciddi bir aşama kaydetmiş, kat etmişlerdi transferde. Oyuncu bir ayda geçtiğimiz yıl kadar gol atınca transfer durma noktası, evet, transfer durma noktasına geldi.
Keşke transfer edilseymiş. <laughs> Beşiktaş'a faydası olurdu.
Yani bu, bu yönüyle takımlarımız zorluk yaşayabiliyor. Serbest statüdeki oyuncular imza parası istiyor. Mesela Muleka prensipte anlaşmıştı Gaziantep F K ile. bir nokta iki bir nokta üçe anlaştı kendisi. Her şey okey. Memik Bey İstanbul'a geldi. Muleka ile görüştü. Muleka yıllık ücreti kadar imza parası istedi. Gaziantep'i de kutluyorum tavrından dolayı. Çünkü yaklaşık iki buçuk milyon euro. T L bazına çevirdiğimizde çok ciddi bir ücret. Ve Anadolu'da birçok takım yok olup gidiyor. Şu an mesela transfer hareketliliği yok. Neden? Ekonomik durumdan dolayı.
Ya çok da normal bu arada.
Evet.
Ya bu ekonomik ortamda takımların biraz frene basmış olması çok normal ve burada Kerem Aktürkoğlu Beşiktaş konusunda da Kerem'i Beşiktaş'a itebilecek çok fazla sebep var.
Evet.
Bir, Benfica'da kalmayı istemiyor, kalmak istemiyor.
Evet. Evet. İki Orkun.
Türkiye'ye dönmek istiyor. Orkun Kökçü unsuru var. Beşiktaş da Fenerbahçe kadar bu sezon maaşlarda bonkör davranabildiğini zaten bize gösterdi.
Evet.
Orkun hamlesinde de örneğin. O yüzden de Kerem'i bir anda Benfica'ya rest çekip o zaman ben gidiyorum arkadaş deyip Beşiktaş'a gitme ihtimali de görmek lazım.
Evet.
Bir diğer taraf, taraftan da e, ben süreç içerisinde Osimhen Napoli konusunda da gördük. Oyuncunun isteğine bakar bu konu. Yani kulüp ne kadar konuyu sürüncemede bıraksa da, ne kadar konuyu biraz daha e, Satmıyorum noktasına getirse bile oyuncu istiyorsa gidiyor.
Evet. Evet.
Ve Kerem'in de gitmek istediğini biliyoruz Benfica'da. Ve Beşiktaş bu konuda Sayın Serdal Adalı'nın gerçekten söylemleri ilginçti. E, resmen bizi istiyor anlamına gelen söylemlerde bulundu Kerem konusunda. Bu yüzden de ben Sayın Başkan'ın söyleminden de yola çıkarsak ve Fenerbahçe'nin bu fiyat düşürme politikasından dolayı da Kerem'in de Fenerbahçe'ye karşı bir e, negatif bir çizgisinin oluşma ihtimali de düşünüyorum.